Öyle dualar var mesela, bu duayı okursa diyor, uyandığında diyor, mesela şeytandan da korunur diyor ve ertesi gün o saate kadar korktuğu her şeyden korunur diyor, onu biliyor musunuz? Uyanışta. He? Yok o, yani o, o beş madde herhalde. Yok. Bismillah, Bismillah, on kere Bismillah okunuyor, onu bul bakalım hocam uyanış dualarında onu e, onu mesela söylemedik. O çünkü hem de şeytandan aynı zamanda koruyor. Yani bir de korktuğu her şeyden, sigorta. Yani sadece şeytan değil. Ertesi gün saat kaçta uyanıyorsun? Uyandığından ertesi gün o saate kadar hiçbir korktuğun başına gelmez. Sigorta. Sayyad-ı Şerif. Buralarda birinci bab, ikinci bab duaların. Bakayım Uyandığında okuyundan koruyacak der. Çıktı önüme. Taberani Mucem-i Efsat'ta Hafız Müzdiri Tergib-i Terib'de İmam-ı Eysemi Mecmu-i Okuyalım. An-ı Abdillah bin Amr teala Bak şimdi siz burada ne dualar vardı? Bunlarla okumamışsınız. Okumamışsınız ki hiç. Bunlar çok kolay. Sizin ne yapacağınız şey bak. Abdullah bin Amr ibn rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu bunları. Cübbeli uydurmadı bunları. Evet. Hepsinin kaynağı var, cilt sayfası var. Men kâle hîne yetiharrakü minelleyh. Bir insan gece hareketlendiği zaman, yatağından kıpıldadığı zaman, artık birden başınız dönmesin, pat diye hızlı kalkmayın. Şöyle bir oturduğu zaman, ne derse, Bismillah. Kaç kere? Evet. On. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Hem de o arada kuvvet depolarsınız. Şimdi zor kalkıyorsunuz, halsizlik var, yorgunsunuz bilmem ne. Allah'ın ismiyle, Allah'ın adıyla harekete geçiyorum. Allah'ın kuvvetiyle. Bismillah. Sonra Subhanallah, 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 Subhanallah. On kere. Sonra Amen tu billahi ve kefertu tu bi taqut. Taqut kim? Şeytanlar, iblisler, şeytanın yolunda giden efendim liderler, önderler, deccallar, ne kadar Allah'ın şeriatına, Habibinin sünnetine muhalif zındıklar hepsi girer. Âmentü billahi ve kefertü <laughs> bit tağut. Allah'a iman ettim, tağuta, şeytana küfrettim. Âmentü billahi ve kefertu bit 10 On kere de bunu oku. Ne oldu? Dikkat! Müjdeye bak şimdi. Yani burada neler mi ben okuyamadım ki, size bir şey anlatamadım ki. Söylüyorum, okumuyorsun. Vukiye külle şeyin yetehavvavu. Korktuğu, endişe duyduğu, tehlike sezdiği her şeyden korunacak. Bitti. Bidası var. Ve lem lizem bin en en yudrikehu ila Bu zikre özel bir müjde verilmiş. O da nedir? Bir insan bir günah yaparsa sevabını iptal ettirebilir mi? Ettirebilir. Nam-ı bakar, bir hasenesi silinir. Bilmem gıybet eder, sevapları silinir. Bilmem şu günah yapar, bu günah yapar. Günahların adını saymak iyi bir şey değil. Bugün bir günah yapar, bir sevabı batıl olur. Onu iptal eder, bunu iptal eder. Bu zikre uyandığı zaman bunu eski birinci cilt sayfa 76'da yani Türkçe tarafını sarf etmiş aldı uyandığı zaman bu zikri onar kere Bismillah, 10'ar kere Sübhanallah, on kere Amen Tübillah, Kefar Taht. Ne var bunda? Ama işte uyandığında da o kadar zor oluyor ki tuvalete gidiyorsun hala açılamıyorsun. Ama diyor zikirlen diyor başlarsa güne diyor uyandığında diyor veya gece teheccüde kalktı hayatına başlarsa bir düğüm çözülür diyor. Ama iki bağ kaldı. Fein zekar Allah hallet noktetün. Zikrederse bir düğüm çözülür diyor. Fein <laughs> tevazza abdest alırsa ikinci düğüm çözülür diyor. Bir de namaza durarsa artık imsaktan sonra kalktınsa sabah sünnetini kılabilirsin. Başka nafile kılamazsın. Bir de namaza durarsa in o kadar kullua. Adamın bütün düğümleri çözülür. Şöyle bir şeytandan, üç bağdan Böyle halatlar tran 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 kopar. Uf, artık sabah namazına cemaata rahat rahat gidersen. Yoksa böyle kasılık böyle kalırsın düğümler altında. Adam oturuyor abi yatakta hindi gibi düşünüyor. Abdest alayım mı, almayayım mı? Bir on dakika sonraya mı kursam? Daha var, kurtarırım. E, cemaati kaçırırım ama bugün de cemaata gitmeyeyim. 15 dakika kalaraktan evde pijamayla yatağın kenarında idare eder. Hanımla mı cemaat yapsak acaba bugün? Hanımla da cemaat mı kaldı şimdi zaten? Evde kılarsan hepten kılacak kendi başına. Hesabı yapıyor. Böyle düşünüyor. Hadi düşünene kadar kaç rekat namaz kılar. Bir de uyuma tehlikesi de var. Tam uyanamıyorsun ya böyle otururken gidersin ha. Namaz da gider. Onun için hemen bir hareket. Hemen bir hareket. Ondan sonra halaya girerken bir bismillah ve Allah'ım yaudu kemnel hubsi vel Ondan sonra oradan çıktım. Bir abdese hemen abdest ama yapamı kullanacaksın ya istibra yapacaksın. Yaşın kadar adım atacaksın, kurunacaksın, bir daha bakacaksın, edeceksin. İstibra istinca diye bir şey var. Ondan sonra ve hatta pamuğu da hemen kullanılmaz. Pamuk kullanmadan da istibra lazım. Çünkü efendim fazla akıntı gelirse pamuğun da geçer. Yine abdestin gider. Onlara dikkat edeceksin. Ondan sonra benim bir Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela abdeste başlarken hangi ismi şerifle başlıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim değil. Abdeste başlarkenki besmele nasıl oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Hemen peşine la havle ve la kuvvete illa billah çekerseniz ne gibi oluyor yani? İşte ne diyorlar? Şu kadar da karabiber atarsanız o diyorlar, o baharatı uçurtur diyorlar ya, işte öyle bir şey oluyor. La havle ve la kuvvete illa billah, zerdeçal atacaksın diyor, bir çay kaşığı diyor, üzerine de diyor, dörtte bir çay kaşığı diyor, efendim, karabiber, o da hakiki olsun, sakın böyle şey olmasın. Ondan sonra, bir de diyor, hakiki bir domates çorbası yaparsanız diyor, domates çorbasına da bunu katarsanız diyor, haftada iki kere yerseniz diyor, uçarsınız diyor. Yani seyretme lüzum yok NTV, MTV. Ben söylüyorum size yemek programı da yapıyor. Ya şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ali azim, Ali yüce azim büyük. Peşine de billah havle kuvvete illa billah eklerseniz bir kuvvet, bir doping. Çünkü abdest alacaksın, namaza çıkacaksın, kuvvet lazım. Zaten yeni uyanmışsın beyle mayışık uyuşuk. Bilahavle çekeceksin. Bunların hepsi burada var. Birinci cidde lütfen ben her dakika bunları konuşamam ben, ben bir yazdığım kitabı anlatmaya kalkarsam öbür çit şey çıkana kadar bitmez. <laughs> yani okumanız için yazılıyor. Bak ne buyuruyor bu uyandığı zaman bu zikri yapan o gün endişe ettiği, korktuğu, başıma gelir diye çekindiği ne varsa hepsinden korunur. Bitti. <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz veriyor burada. Bir de en mühim mesele ne? ne günah yaparsa yapsın şirk müstesna. Zaten şirki yaptı mı din gidiyor. Din gittikten sonra sevap mı kalır? Din gidince haccı eskiden yapmış olsan yeniden Müslüman olacak, yeniden hac yapman lazım. Haccı ne yapman lazım? İade etmelen. Din gidince nikah kalır mı? Nikah da gitti hanımdan. Onun için şirki konuşmuyoruz. Şirkin dışında ne günah yaparsa yapsın bu isimleri zikrettiği için bu isimlere garanti verilmiş hiçbir günah bir daha gün o duanın vakti gelene kadar ki ama bir daha gün o duanın vakti gelene kadar misline kadar diyor yani aynı vakitteki okuma saatine kadar hiçbir günahın bu zikre kavuşup da sevabını iptal ettirmesi mümkün değildir diyor. Yani hiçbir günah da bozamıyor öyle bir zikir yani. Bunun bir tane daha misli var. Hangisi? Sabah ve akşam namazlarından sonra okunan 10 kere La ilahe illallah la şerike leh lehu l ve lehu l yuhyi ve yumitu ve ve alâ kül şeyin kadir. Birkaç hadiste bu müjde var. Birkaç. Birkaçından biri de sabah akşam yerinden kıpırdamadan namaz vaziyetini, ayak vaziyetini bozmadan, dünya kelam konuşmadan 10 kere bu kelime-i okursan, yuhyi ve yumitle okursanız daha iyi olur. Çünkü rivayetlerde yuhyi ve yumit olan daha muhteber. Yuhyi ve yumit ve vahiyü la 11. de yani eğer ki onunu böyle söyleyen yuhyi ve ümitli ancak ondan bir fazla söyleyen mahşere ondan eftal gelir dediği için ben onunu